Başka?
Evet, şu anda Keçiören'de, Ankara'nın göbeği Keçiören'de balondayız.
Nereye geleceğim? Tamam. Tamam. Sade tek şekerli. Al gitsene yanına söylesene.
Evet, şu anda yerden kalkmış durumdayız.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Sıkıntı yok, eyvallah.
Evet, bayağı yükseldik şu anda. Bu Kapadokya'dakinin aynısı mı oluyor abi?
Evet, kesinlikle Kapadokya'dakinin aynısı oluyor.
Biniş ücreti kişi başı 20 TL.
Evet.
Ankara Keçiören'de, Keçiören Belediyesi'nin.
Kesinlikle kişi başı 20 TL. Belediyeden görevli arkadaşlar var.
Evet.
Tabii o işin maddi boyutunu belediye ilgilendiriyor.
Evet.
Ben sadece bu balonu uçurmakla görevliyim.
Siz de buraya geldiğiniz zaman bu deneyimi yaşayabilirsiniz.
Kesinlikle. Yani her bir vatandaşın bu deneyimi yaşamasını isterim. Çünkü niye?
Evet.
Kapadokya'ya geldiği zaman her bir kişi için kişi başı 100 ile 150 euro arası fiyat alınıyor. Tabii pahalı mı? Pahalı.
Ama onun da süresi uzun.
Tabii onun da süresi uzun. Bağlı uçuyor. Bağlı olmadan uçuyor. Vadileri görüyorsunuz. Orada peri bacalarını görüyorsunuz. Burada sabit bir noktada.
Evet. En azından burada korkumuzu yeneriz yani, değil mi?
Ama önemli olan yok. Burada önemli olan ne kadar yükseğe çıktığı falan değil.
Evet.
Önemli olan bu ilkel bir aracın o atmosferini, o havasını yaşamak.
Evet.
Kesinlikle.
Evet, çok güzel. Buradan bayağı yükseldik biz.
Evet, 30 metre falan var.
Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. İsmim Murat, soy ismim Yurtdışı.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Sağ olun.